Evet çocuklar, uzunluk ölçüleriyle ilgili problemlerimize devam ediyoruz. Şimdi problemimizi okuyoruz. Zehra'nın boyu 132 santimetredir. Nokta. Hemen ne yapıyorum? Noktaya kadar olan kısmı yazıyorum. Zehra dedik. Ne kadarmış? 132 santimetreymiş boyu. Devam ediyoruz. Bir de kim varmış çocuklar? Melisa'nın boyu diyor. Bir de Melisa var. Hemen Melisa'yı yazıyoruz. Melisa'nın boyu Zehra'dan 14 santimetre kısadır. Şimdi Melisa'nın boyunu biliyor muyum? Bilmiyorum. Ama ne demiş bana Melisa'nın boyuyla ilgili? Zehra'dan 14 santimetre kısadır. Zehra ne kadardı? 132. 14 santimetre kısadır. Yani ne yapmam gerekiyor burada? Bir çıkartma yapmam gerekiyor değil mi? Evet, 2'den 4 çıkmadı. Komşudan aldık. Burası oldu. 12, 12'den 4 çıktı. Burada kaldı 8. Burada kaldıydı çocuklar 2. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. Bu 1'i de aşağıya indiriyorum. Derincim, anneciğim ders anlatıyorum. Evet çocuklar, küçük bir saldırıya uğradık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Melisa'nın boyunu bulmak için ne yapmıştık? Zehra'nın boyundan 14 santimetre kısa olduğu için 132'den 14'ü çıkarttık. 118 bulduk Melisa'nın boyunu. Şimdi Melisa 118 santimetre, Zehra da 132 santimetre. Bakalım bize ne soruyor? İkisinin boy uzunlukları toplamı kaçtır? Artık işim çok kolay değil mi? Zehra'nınkini biliyorum. Melisa'nınkini biliyorum. Ne yapacağım o halde? 132 ile 118'i ne yapıyoruz? Topluyoruz. Evet, 2, 8 daha 10. Elde var 1. 3, 1 daha 4. Bir de elden vardı 4. 5. 1, 1 daha 2. İkisinin boy uzunlukları toplamı kaçmış? 250 santimetreymiş. Şimdi siz de defterlerinize yazabilirsiniz. Şimdi diğer problemimize bakalım çocuklar. Bir elbise için 1 metre 30 santimetre kumaş kullanılıyor. 7 metre kumaştan 3 elbise diken annemin kaç santimetre kumaşı kalır? Evet, şimdi bir kere önce bize santimetre diye sorduğu için santimetreye çevirmem gerektiğini görmemiz gerekiyor. Şimdi ne dikiyormuş? Bir elbise dikiyormuş. Şunlar elbise olsun.
Böyle. Kaç tane dikiyormuş? 3 tane diktiği için 3 tane elbise çizdim. Bir tanesi için ne kadar kullanıyormuş çocuklar? 1 metre 30 santimetre kullanıyormuş. Yani bunu ben santimetreye çevirirsem kaç santimetre kumaş kullanır olur? 1 metrenin içinde 100 santim vardı. O halde şurası 100. Burada da 30 olduğu için 130 santimetre bir elbise için kullanıyormuş. Bunun için de 130 santimetre kullanıyor o zaman. Bu elbise için de 130 santimetre kullanıyor. 3 tane 130'um var. 3 elbise diktiği için. Ne yapacağım? Evet, kısa yoldan 130 ile 3'ü çarpacağım. 3 kere 0, 0. 3 kere 3, 9. 3 kere 1, 3. Evet, kaç santimetre kumaşım oldu benim? 390 santimetre kumaş kullanmış bu 3 tane elbise için, değil mi? Evet. Şimdi 7 metre kumaştan 3 elbise diken annemin kaç santimetre kumaşı kalır diye soruyor. Ne kadar kullanmıştı çocuklar? 390 santimetre kullandığını biliyoruz. Bize ne kadar kaldığını soruyor. Ne kadar kaldığını bulmamız için var olan kumaştan ne yapacağız? Kullandığı kısmını çıkartacağız, değil mi? Var olan kumaş neydi? 7 metreydi. 390'ı çıkartacağız mı acaba? Çıkartamayız, değil mi? Burada 7 metre var, burada santimetre var. O halde 7 metreyi de santimetreye çevireyim ki kolayca çıkartabileyim, değil mi? O halde ne yapıyoruz? 7 metre kaç santimetredir? Bir tanesinin içinde 100 santimetre varsa 7 tanesinin içinde 100, 100, 100, 100 kaç eder? 700 santimetre eder. Şimdi artık 7 metre kumaşım ne oldu benim? 700 santimetre kumaş oldu. 700 santimetre kumaşın 390'ını kullandığı için 700'den 390'ını kullanmak için ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Evet, 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 0'dan 9 çıkmaz. Komşudan aldık. 10 oldu burası. 10'dan 9 çıktı, 1 kaldı. Burada kaldı 6. 6'dan da 3 çıktı, 3 kaldı. Evet, ne kadar kumaş kalmış? 310 santimetre kumaş kalmış. Evet çocuklar, anlayarak defterlerimize yazıyoruz.
Evet çocuklar, bir tane daha problemimiz var. Babam bahçemize 27 santimetre uzunluğunda fidan dikti. Fidan haftada 6 santimetre uzadı. 5. haftanın sonunda kaç santimetre olur? Çocuklar, kaç hafta varmış? 5 hafta varmış değil mi? 1. hafta, 2. hafta, 3. hafta, 4. hafta ve 5. hafta diyelim. Ve her hafta ne kadar uzuyormuş? 6 santimetre. Yani bu hafta 6 santimetre uzadı. İkinci hafta da 6 santimetre uzadı. Üçüncü hafta da 6 santimetre uzadı. Dördüncü hafta da 6 santimetre uzadı. Ve beşinci hafta da 6 santimetre uzadı. Gördüğünüz gibi yine 6, 6, 6, 6 tekrar ediyor. 5 hafta sonunda kaç santimetre olur diyor ya. Biz önce 5 hafta boyunca ne kadar uzadığını bulacağız. 5 hafta boyunca ne kadar uzadığını bulmak için ne yapmam gerekiyor? Kaç tane altın var çocuklar benim? 5 tane altın var. O halde ne yapıyoruz? 5 tane 6'yı bulmak için 5 kere 6'yı çarpıyoruz. 5 kere 6 kaçtı? 30. 30 santimetre uzamış çocuklar 5 hafta boyunca. 30 santimetre uzamış. Bir de önceki uzunluğu vardı. Ne kadar santimetre fidan dikmişti babam? 27 santimetreydi fidanın önceki uzunluğu değil mi? Sonra da 30 santimetre uzadı. Ne yapmam gerekiyor? Toplama yapmam gerekiyor. 7 0 daha 7, 2 3 daha 5. Sonunda ne kadar oldu? 57 santimetre oldu benim fidanımın boyu. Evet, şimdi de defterlerimize yazıyoruz. Evet çocuklar, diğer problemimize geçtik. 5 metrelik kurdelenin yarısı kullanılmak için kesiliyor. Ne yapalım? Şöyle 5 metre bir kurdelen varmış. Bunun yarısı kesilmiş kullanılmak için. Ne yaptık? Kestik. Sonra devam ediyoruz. Diğer yarısının da 120 santimetresi kullanılıyormuş. Kalan yarısının da ne kadarı kullanılıyormuş çocuklar? Şöyle olsun. 120 santimetresi kullanılıyormuş. Geriye kalan kısmı soruyor. Yani bana artık nereyi soruyor? Şurada geriye kalan bir kısım var. Orayı soruyor. İşte şekil üzerinde yaptık. Şimdi daha net görebiliriz. Bana burayı sorduğu için şöyle bir önce görmek için tekrar başa alalım.
5 metrelik bir kurdelen vardı. Şurası ne kadardı? Tamamı 5 metreydi. Yarısı kesildi. Yani ne oldu? 5 metreyi ne yaptık? 2'ye böldük değil mi? 5 metreyi 2'ye bölmemiz için bize santimetre sorulduğundan dolayı ne yapıyoruz? Önce 5 metreyi santimetreye çevirelim. 5 metre kaç santimetre olur? 500 santimetre olur. Şimdi ben 500 santimetreyi yarısını dediği için ne yapmam gerekiyor? 2'ye bölmem gerekiyor. O halde 5'te 2 kaç defa vardır? 2 defa vardır. 2 kere 2 4. 5'ten 4 çıktı. 1 kaldı. 1'de 2 yok. Bu 0 aşağı indirdik. 10'da 2 kaç defa vardır çocuklar? 5 defa vardır. 5 kere 2 10. 10'dan 10 çıktı. 0 0. Buradaki 0 önce buraya, sonra da buraya geldi. 250 santimetre etti yarısı. Yani şurası 250 santimetre, burası da 250 santimetreymiş. Şimdi bana diyor ki diğer yarısının da, yani yarıya böldükten sonra şu yarısı, bunun da 120 santimetresi kullanılıyor. Şimdi burası ne kadardı? 250 bulmuştuk değil mi? 250'nin 120 santimetresi kullanılıyorsa eğer ne yapmam gerekiyor? 250'den 120'yi ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Evet, 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. 2'den 1 çıktı, 1 kaldı. Evet, bize zaten geriye ne kadar kaldığını soruyor. Şurayı soruyoruz yani. Burası ne kadarmış çocuklar? 130 santimetreymiş. Evet, karışık gibi dursa da şekil üzerinde yaptığımızda problemimiz çok kolaylaşıyor. Şimdi anlayarak defterlerimize yazalım lütfen. Evet, bir tane daha problemimiz var. Çiçeğimin boyu 44 santimetredir. Çocuğun bir tane çiçeği varmış çocuklar. Şurada saksısı olsun çiçeğin. Evet. Bu çiçeğin boyu çocuklar 44 santimetreymiş. Her hafta 14 santimetre uzayan çiçeğimin boyu bir ay sonra kaç metre olur? Evet, şimdi burada bir bilgi bilmem gerekiyor çocuklar. Hatırlamanızı isterim. Zaman ölçülerinde. Bir ayın içinde kaç hafta vardı?
Çocuklar, bir ay 4 haftaydı. Bu bilgiyi hatırladıktan sonra problemimiz çok kolay çözülüyor. Bir ay içinde 4 hafta var çocuklar. Şimdi bize bir ay sonra diyor. Yani 4 hafta sonra. 4 hafta sonra ne kadar olur diyor. Şimdi her hafta 14 santimetre uzuyorsa 4 hafta vardı. 14, 14, 14. Yani 14 ile ne yapıyoruz? 4'ü çarpıyoruz. 4 kere 4, 16. Elde var 1. 4 kere 1, 4. Bir de elden vardı 5. Evet, 56 santimetre. Bir ay boyunca 56 santimetre uzuyor. Bir de önceden olan uzunluğu var. Değil mi? O halde ne yapıyorum? 44 ile 56'yı toplamam gerekiyor. 6, 4 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. 5, 4 daha 9. Bir de elden vardı 10. Ne oldu? Çiçeğimin boyu 100 santimetre oldu. Fakat bana metre cinsinden soruyor. 100 santimetre kaç metredir çocuklar? 1 metredir. Evet, şunu bildikten sonra çocuklar problemim çözülüyor.